Yaşantımı bir tartıya koydum. Dünyanın yalan bir dünya olduğunu daima zaten o tartının endazesi. Efendim, doğduğumuz gibi yaşayacağız. Bir kere kadere inanıyorum.
Evet.
İsterseniz %50 inanıyorum diyelim. %50 doğduğumuzda nefes sayımız dahi alnımıza yazılı gibi geliyor bana.
Evet efendim.
Fakat diğer %50'sini insanlar kendi ayarlıyor diyebilirim. Çalışarak, azmederek, karar verdiği yolda kuvvetle yürümeye gayret ederek. Yoksa oturduğunuz yerde hiçbir yere gelemezsiniz.
Evet.
Yani dünyada kim vardır ki oturduğu yerde ben şu kademedeyim?
Tabii.
Yo, o eskiden padişah çocuğuymuş, bilmem efendime devlet erkanının oğluymuş, kızıymış.
Evet.
Bu devirler geçti.
Evet.
Her şeyde titizlik istiyor ve kıskançlıktan uzak bir titizlik istiyor.
Evet efendim.
Başkasını kıskanırsanız kendi hissiniz azalıyor.
Ve yenik düşersiniz.
Halbuki kendinizi yenilemek arzusu daima tekrar tekrar içinizden eksilmezse o zaman kendinizi yenileyip tabii ki başka taraftan biraz farklı olmak neticesine varılıyor.
Evet efendim.
Evet.
Evet.